Yakın Çağ'da Avrupa'da Meydana Gelen Gelişmeler konumuz. Yakın çağda Avrupa'da meydana gelen gelişmelere başlarken ilk olarak 7 Yıl Savaşları'ndan bahsedeceğiz. 7 Yıl Savaşları 1756-1763 yılları arasında gerçekleşmiştir. İngiltere ve Fransa arasındaki sömürgecilik yarışıdır. 7 yıl süren bu savaşları İngiltere kazanmış ve 1763 Paris Antlaşması ile Kuzey Amerika ve Hindistan'daki Fransız sömürgelerini ele geçirmiştir. 7 Yıl Savaşları'nı İngiltere kazanmasına rağmen bu savaşlar İngiliz ekonomisine zarar vermiştir. Ve İngiltere bozulan ekonomisini düzeltmek için Amerika'daki kolonilerindeki vergileri arttırmayı tercih etmiştir. Ve kolonilere sattığı ürünlere yeni vergiler koyunca da bu sefer Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımsızlık mücadelesi başlamıştır. Amerika'daki 13 koloni 1774 1. Philadelphia, 1776 2. Philadelphia kongrelerini düzenlemiştir. Ortak hareket etme kararı almıştır. Özellikle 1776'da 2. Philadelphia Kongresi ile İnsan Hakları Bildirgesini yayınlamış ve İngiltere'ye savaş kararı almıştır.